Dertlerin var, sıkıntıların var. Kimse sana derman olamıyor. Kimse senin derdine çare olamıyor mu? O zaman sen de Hazreti Yunus misali Rabbine yönel. Ondan iste, ona yalvar. Hani Hazreti Yunus denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuştu. Deniz fırtınalı, gece zifiri karanlıktı. Her yerden ve herkesten ümit kesilmiş bir vaziyetteyken o şöyle niyazda bulunmuştu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ey kendisinden başka ilah olmayan ve her türlü eksiklikten münezzeh olan Rabbim, ben nefsime zulmedenlerden oldum, ben zalimlerden oldum deyip de Rabbine yalvarınca Cenab-ı Allah o samimi yakarışına binaen onu sahili selamete ulaştırdı. Sen de derdine derman, sıkıntılarına çare bulmak istiyorsan Hazreti Yunus misali Rabbine yönel, ona dön, ondan iste. Bütün ruhu canınla ondan istediğin takdirde hiç ummadığın ve beklemediğin bir anda Cenab-ı Allah Hazreti Yunus'u sahili selamete ulaştırdığı gibi seni de selamete ulaştıracaktır inşallah.